Rüyada perde asmak rüya sahibinin hayatında bazı sırların varlığına işaret eder. Kişinin gizlemesi gereken olaylar, söylemler var demektir. Aynı zamanda emanet diye de nitelendirilir. Rüya sahibinin astığı perde kapalı ise sırları koruyacak veya emaneti saklamak zorunda kalacak demektir. Açık perde ise kişinin emanete hıyanet etmesine ve sırları ortaya çıkartması anlamına gelir. Rüyada perde astığını gören kişinin kimsenin duymaması istediği bir olay yaşayacak demektir. Yani genel anlamda gizli kapaklı iş çevirmek anlamında yorumlanır. Yorumcular karamsar bir ruh haline ve çok karanlıkta yolculuk etmeye de tabir eder. Eğer rüyamızda evinizde başkası bir perde asıyorsa, o kişi size büyük bir sır verecek demektir. Siz başkasının evine perde asıyorsanız sonradan çok pişman olacağınız şeyler söyleyeceksiniz ve bunun acısını yaşayacaksınız demektir. Rüyada perde görmek. Rüyada perde görmek rüyayı gören kişinin yeni perde veya eski bir perde görmesine göre farklı anlamlar içerir. Eğer güzel ve yeni bir perde gördüyseniz mutluluk, ferahlık anlamına gelirken eskimiş perde gördüyseniz sıkıntı ve üzüntüye delalet eder. Rüyada evine perde çektiren kişi psikolojik olarak kötü bir dönem içine girecek anlamına gelir. Aynı zamanda yorumcular bu rüyayı kişinin başına bir bela gelecek diye de yorar. Rüyada perde açmak. Rüyada perde açan hayatında ferahlığı ve mutluluğa kavuşacak demektir. Sıkıntıların sona erdirecek ve rahatlayacak anlamına gelir. Eğer rüyada perdesi olan bir eve taşındığını gördüyseniz ileride çok sıkıntılar çekeceksiniz ve yolculuk yapacaksınız demektir.